Türkiye bir kez daha küresel siyasetin merkezinde. Ama bu kez konu sadece diplomasi değil, Hindistan ve Pakistan arasında tırmanan gerilim Türkiye'yi ortadan değil doğrudan bir taraf haline getiriyor. Peki bu kriz neden borsamızı etkiliyor? Neden bir uçak bakım anlaşması, bir havaalanı lisansı ya da Gwadar Limanı'ndaki bir işbirliği BIST yüzde hisseleri oynatabilir? İşte bugün bu sorulara net, anlaşılır ve derinlemesine yanıtlar arayacağız. Son haftalarda Hindistan, Türkiye ile havacılık sektöründeki işbirliklerini adım adım askıya aldı. İlk kırılma Indigo, Türk Hava Yolları ortaklığında yaşandı. Bu modelde Türk Hava Yolları uçak veriyor, Indigo da kabin ekibiyle operasyonu yürütüyordu. Gayet verimliydi. Ama şimdi 31 Ağustos itibarıyla tamamen bitiyor. Nedeni açık. Türkiye'nin Pakistan'a askeri kriz sırasında verdiği açık destek. Indigo bu anlaşmanın süresini 6 ay uzatmak istedi. Ancak Hindistan hükümeti yalnızca 3 ay verdi. Bu da işbirliğini sonlandırın mesajıydı. Bir diğer kritik alan uçak bakımı. Air India, Turkish Technic ile olan bakım onarım sürecini Singapur ve Abu Dhabi'ye kaydırmaya başladı. Air India CEO'su Campbell Wilson, kamuoyunda Türkiye'ye karşı yükselen tepkinin şirket kararlarını etkilediğini söyledi. Dikkat edin, burada sadece teknik bir değişim değil, bir mesaj var. Hindistan, Türkiye ile iş yapmak istemiyor, en azından şu an. Ve bu sadece iki şirketin kararı değil, Hint hükümetinin Türkiye'ye karşı ekonomik bir cephe açtığını gösteriyor. Peki Türk firmaları ne durumda? Geçtiğimiz ay yer hizmetleri şirketi Çelebi'nin güvenlik sertifikası iptal edildi. Dava 3 ayrı mahkemede devam ediyor. Ama faaliyetler henüz durdurulmadı. Bu ne anlama geliyor? Hint otoriteler hukuki süreçle zaman kazanıyor ama sonunda Çelebi'ye çıkışı gösterebilir. Yani Türk havacılık sektörü Hindistan pazarından yavaş yavaş siliniyor. Hindistan boş durmuyor. Indigo, Air France KLM, Delta, Virgin Atlantic ile yeni anlaşmalar yaptı. 30 adet geniş gövdeli Airbus uçağı sipariş etti. Yani Hindistan Batı ile entegrasyonu derinleştiriyor. Türkiye ile yaşadığı bu gerilimi bir fırsata çevirip kendi bölgesel pozisyonunu yeniden şekillendiriyor. Öte yanda Türkiye ile Pakistan arasında eşi benzeri görülmemiş bir yakınlaşma başladı. Pakistan hükümeti tüm alanlarda Türkiye ile işbirliği yapın talimatı verdi. Ve işte başlıca başlıklar: Gwadar Limanı'nın işletilmesi, açık deniz sondaj projeleri, elektrik dağıtım şirketlerinin özelleştirilmesi, Türk danışmanlar ve mühendisler için davet mektupları, eğitim, sağlık, savunma, lojistik, Karaçi'de kurulacak organize sanayi bölgesine verilecek isim bile belli. Recep Tayyip Erdoğan Özel Ekonomik Bölgesi. Bu sadece ekonomik değil, sembolik bir yakınlaşma.
Pakistan Türk firmalarını büyük altyapı projelerine davet ediyor. İstanbul, Tahran, İslamabad Demiryolu projesi için Türk heyeti çağrıldı. Havalimanlarının özelleştirilmesinde Türk şirketleri tercih edilecek. Milgem sınıfı gemilerin teslimat süreci hızlandırılıyor. Jinnah Tıp Kompleksi ve Deniş Üniversitesi projelerine Türk danışmanlar atanıyor. Kısacası Pakistan Türkiye'yi stratejik bir ortak olarak görüyor ve bunu sadece söylemle değil, icraatla da gösteriyor. Gelelim en kritik soruya. Bu gelişmeler Borsa İstanbul'u nasıl etkiler? Olumsuz etkilenebilecekler. Türk Hava Yolları, Hindistan operasyonlarındaki daralma orta vadede gelir kaybı oluşturabilir. TAV Havalimanları, Çelebi, hizmet verdiği bölgelerde Hindistan kaynaklı iş hacmi azalabilir. Potansiyel kazananlar Aselsan, STM, Katemrer gibi savunma sanayi hisseleri. Pakistan'la yapılan savunma anlaşmaları bu şirketlere iş kapısı açabilir. Enka İnşaat, Doğan Şirketler Grubu Holding, Koç Holding gibi altyapı ağırlıklı holdingler, demiryolu, liman, enerji ve sanayi bölgelerinde aktif rol alabilir. Ayrıca Pakistan'da kurulacak Türk özel sanayi bölgeleri, ihracatçı KOBİ'ler için yeni pazar anlamına gelebilir. Bu kriz sadece Hindistan-Pakistan çatışması değil, bu Türkiye'nin Asya'daki yeni konumunun bir testi. Riskler var, evet, ama fırsatlar da büyük. Önümüzdeki dönemde Türkiye, Batı ile kurduğu dengeleri kaybetmeden Asya'daki bu yükselişi akıllıca yönetirse sadece borsada değil global güç dengelerinde de yeni bir pozisyon kazanabilir. Finans rotasından bugünlük bu kadar. Küresel siyasetle borsayı, haberle hisseleri birleştirmeye devam edeceğiz. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.